Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle Ethereum'da çok güzel bir tablonun olduğunu söyleyebilirim sizlere ve Bitcoin'de yirmi iki bin beş yüz direncimizi geçtikten sonra üstünde bir günlük mum kapattığımızda, hatta garanti olması adına iki gün üstünde peş peşe kapattığımızda yirmi beş bin dolarları görmemiz olasıdır arkadaşlar. Bunu zaten teknik tablo üzerinde anlatacağım. Bugünkü videoyu kısa tutacağım fakat güzel haberlerim var sizlere. Tablo güzel gözüküyor. Temel anlamda zaten her şey kötü. Fakat tablolara göre konuştuğumuz zaman ve verilere göre konuştuğumuz zaman hikayenin nasıl şekillenebileceğini tahmin ederek konuştuğumuz zaman zaten Bitcoin'in dipte oturduğunu, buralardan dönüşlerini yaşayabileceğini anlattık ve konuşmaya da devam ediyoruz. Bu yüzden bir altcoin sepeti oluşturdum erkenden. Biliyorsunuz o videoyu da dinlemediyseniz dinleyin. O sepet içinde R E N, StormX gibi coinler var. Bunları detaylı bir şekilde hedeflerini anlatıyorum. Onu da videonun üst kısmında bırakacağımı belirtmek isterim. Hadi ilk öncelikle Ethereum'dan başlayalım. Şimdi Bitcoin'de evet bir yükseliş olurken Ethereum'da ciddi anlamda çok güzel bir noktadan başlayıp tam olarak arkadaşlar bin dolar seviyelerinden başlayıp bin dört yüz dolarları gördü ve direnci test etti. Şu an için yatay gidiyor. Normalde arkadaşlar diyelim ki Bitcoin'in düşeceği bir dünyaya gireceğiz. Tekrardan bunun alt yönlü olduğunu görebiliriz. Yani bin iki yüz dolarlara kadar. Ama konu tabii ki de bu değil. Konu nedir biliyor musunuz? Bitcoin şu hareketi yaparken Ethereum böyle daha sert bir hareket sergilemesi ve Ethereum Bitcoin paritesinde ciddi anlamda bir sağlamlık söz konusu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani günlük bazda baktığımız zaman bu daha görünür. Yani Ethereum Bitcoin paritesinde ciddi anlamda çok önemli bir noktada ve geçenki videolarımızda buralardan destek alabileceğini ki almış buralardan ve buraya dokunmuş. Yani buradaki geçmişteki Bitcoin paritesindeki direnç noktasına dokunmuş. Şu demek oluyor bu grafik. Bitcoin ne kadar düşerse düşsün Ethereum Bitcoin karşısında çok sağlam duruyor. Bu da bize bir gönderme yapıyor. Diyor ki orta ve uzun vadede, yani iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine kadar, o zamanki güne kadar bir rally'nin gelebileceğini söylüyor bizlere. Gelelim arkadaşlar normal Ethereum dolar paritesine bakalım. Bakalım nerelerden red yemiş. Güzel hareket yapmış. Şöyle kıyaslamamız lazım. Bakın Bitcoin daha buradaki yirmi iki bin sekiz yüz doları denemeden Ethereum aynı grafiğe sahipken bakın tam anlamıyla bin iki yüz altmış altı dolarları geçip yukarı kırmış. Yani bu da şu demek oluyor. Ethereum bin iki yüz altmış dolarların üstündeki kapanış yapmasıyla birlikte ilk deneyeceği yer bin yedi yüz dolarlar arkadaşlar. Yani önemli direnç hattı. Bizim için Ethereum'da çok önemli bir noktadır bin yedi yüz dolarlar ve burayı yakın zamanda denediğimizi görebilirsiniz.
Özellikle bu ayın sonuna doğru. O yüzden şu an kısa vade içinde yükselişler düşüşler o kadar önemli değil. Fakat Ethereum yükselirse ilk öncelikle arkadaşlar birinci direnç noktası bin beş yüz otuz beş dolarlar ve sonrasında bin yedi yüz dolarların olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de bunun nerenin üstünde kapatması lazım? Arkadaşlar tam olarak ilk direncinin üstünde kapatması lazım. Yani bu gördüğünüz üç çizgi birinci ve ikinci aşama, üçüncü aşama olarak gidiyor direnç çizgilerimiz. Dirençler ne demektir? Fiyatın red yediği bölgedir. Satıcıyla karşılaştığı bölgedir. O yüzden ilk direncinden red yedi bugün. Yani bin dört yüz dolarlardan. bin dört yüz dolarların üstünde kapanış görmemiz halinde bin beş yüz otuz beşleri görürüz ve bin beş yüz otuz beşlerin üstünde kapanış görmemiz halinde bin yedi yüz dolarları deneriz. Şu an direnci denedik, ne olabilir? Arkadaşlar şu an bu fiyat aralığında şimdi gidip gelmeye başlarız. Yani bu sefer bin iki yüz elli üç dolarları destek haline getiririz. bin dört yüz dolarlarda hala da direnç olarak çalışır. Yani fiyat geçmişte, yani beş altı gün önce bin dolar ila bin iki yüz dolar aralığında gidip gelirken şimdi neresiyle gidecek? bin üç yüz dolar aralığı ila bin dört yüz dolar aralığında gidecek. Yani aralığında yüz dolar marj oynayacak. O yüzden bu tip şeyleri kısa vadede değerlendirebilirsiniz. Yani Ethereum aldın bin iki yüz yetmiş üç dolardan, sattın bin dört yüz dolardan. Anladın mı? Ya da long girdin, short girdin. Ama sana şunu söyleyeyim. Eğer ki bu piyasa dönecekse sen buralardan short açıyorsan her dirence geldiğinde belki bir yer, iki yer, üç yer, dördüncüde tek mum atar, alır seni patlatır. Bu sefer belki de çok param var, likitasyon eklersin, arttırırsın arttırırsın, patlarsın, geçmiş olsun. O yüzden fazla kumara girmeyin ve kaybedebileceğiniz paraları long ve shortlarda değerlendirmeye bakın. Bu olayı anlattığıma göre bir de Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de de durum birazcık daha değişik arkadaşlar. Çünkü burada gördüğünüz üzere Bitcoin'de bir direnç noktası oluşmuş. Yani arkadaşlar yirmi bin sekiz yüz dolarlar bir direnç noktası oluşmuş farkındaysanız burada. E buraya geçtiğimiz zaman bir tane de ufak daha direncimiz var. Burası da yirmi üç bin dolarlara tekabül ediyor. Bu iki nokta geçildiği gibi kendimizi yirmi dört bin dolarlara atacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. yirmi dört bin dolarlardan sonra önümüz ta ki yirmi beş bin sekiz yüz dolarlara kadar açık. yirmi beş bin sekiz yüz dolardan sonra en önemli direncimiz, yani Ethereum'un bin yedi yüz dolar olabileceğini öngörüyorsak şimdiden, o zaman Bitcoin'in de arkadaşlar yirmi dokuz bin dolarlara geleceğini öngörebiliriz. Yani Ethereum'u bin yedi yüz dolar olacak dedik ya, bu dirençler geçilirse. Ha, Bitcoin'de bu dirençler geçilirse hem Ethereum bin yedi yüz dolar olacak hem de Bitcoin yirmi sekiz bin dolar ila yirmi dokuz bin dolar aralığına geleceğini düşünüyorum.
Ciddi anlamda teknik açıdan ve grafiği okuduğumda bana güzel şeyler söylüyor bu grafik. Çünkü sanki yakın bir zamanda bir yükseliş trendi başlayacak. Fakat benim kafamda anlamlandıramadığım olay şu. Bunu konuşuyorduk. Direkt mi döneceğiz? Bu ay içinde, yani sonlarına doğru yirmi iki yirmi ikide ve hatta on iki on ikide mi döndük? Bunu da söylemiştim sizlere hatırlarsanız. Bakın kırmızı çizgiyi tam on iki yirmi ikide bitiriyor. Bu da düz bir rakamdır. E, geçen senelerde de D X I endeksinde böyle bir rakam görmüştük. yirmi yirmi, on bir on bir gibi rakamları, bunları konuşmuştuk. Ve şu an on iki arkadaşlar, bakın kırmızı çizgisini, yani kırmızı mumu sonlandırıyor on iki yirmi ikide ve sonrasında yeşil mumlarla devam ediyor. Eğer ki buradan döndüysek burada bir mum görebiliriz yakın zamanda sert bir şekilde, dediğim gibi yirmi altı bin dolarlara şu noktaya kadar ve buradan bir geri çekilme olduğunu görebiliriz. Şu an için kafamda anlamlandıramadığım nokta birincisi buydu. Yani ya direkt döneceğiz arkadaşlar ya da burada ekümüle olacağız. Yani on yedi bin dolar ila ya da on dokuz bin dolar ila böyle yirmi iki bin dolar aralığında sıkışacak fiyat. Buradaki gibi arkadaşlar. Buradaki gibi olursa o zaman ekümülasyon oluyoruz demektir. Ve fiyatın zamanı gelince yukarı doğru hareketleneceğini söylüyor demektir bu grafik. Ve zaten sene sonuna doğru bir yükselişin olabileceğini öngörebiliyoruz. Hatta yakın zamanda bir yükselişin başlayabileceğini de öngörebiliyoruz. Fakat bunun ne zaman başlayacağını, nerede duracağını, nereye gideceğini bilemiyoruz. Tahmini rakamım arkadaşlar hiç yoktan otuz beş bin beş yüzleri, otuz beş bin dolarları göreceğimizi söylüyor bana. Hem temelim hem tekniğim. Tecrübelerim de bunu bana söylüyor. Şu an fiyatın şu anlık dip yaptı ve yukarı doğru hareketleneceğini söylüyor. Ve tabii ki de bu noktayı da konuşuyoruz. on bir bin dolar ila on dört bin dolar aralığını konuşuyoruz. Burası da gelirse buranın kesinlikle benim gözümde dip olacağını söylüyor bana grafik. Ve bütün verileri topladığımda ciddi anlamda iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine kadar, bak iki bin yirmi üçün içinde değil, ilk çeyreğine kadar, o süre geçene kadar, o gün gelene kadar, iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru, belki ortalarına doğru, bunu bilemiyorum ama iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine kadar bir rally'nin olabileceğini söylüyor bize kripto para piyasası. E buna ister inanırsın ister inanmazsın, bunu zaten kendi gözlerine göreceksin. Size önerim şudur: bir kardeşiniz olarak kısa vadeli vurduğunuz pozisyonlardan uzun vadeli pozisyonlara aktarım yapın. Ondan sonrasında zaten bunları hep birlikte yaşayacağız. Çünkü diyeceksiniz ki iyi ki de kısa vadede yüzde elli karımı alıp uzun vadede güvendiğim bir token'a veyahut da coin'e atmışım. Şu an çok güzel kârdayım ve boğa sezonunu beklediğim için mutluyum. Ve o dönem geldiğinde ciddi anlamda açgözlülük yapmadan satış yapın. Çünkü o dönem geldiğinde altcoin'iniz bayağı çıkacak. Belki de on kat çıkacak, belki de yüz kat çıkacak.
Bu yüksek market cap'li coinlerin yapabileceği bir iş değil. Fakat ilk yüzden öncesindeki token'da veyahut da coin'deysen bu potansiyel var. E hangi coin'lerde potansiyel var bu şekilde? X V S'de var, Stormix'te var, Flux'ta var, Sushi'de var, Celo'da var, birçok coin'de var, S N X'te var, M T L'de var, Helium'da var. Bunlarda var potansiyel. Yani en az on x yirmi x bir potansiyel var. Şu anki Ethereum'un yükselişine baktığım zaman ciddi anlamda altcoin'lerin babasının çok güzel bir şekilde durduğunu görebiliyorum ve gözlemleyebiliyorum. Bu yüzden arkadaşlar bu sıralar fazla tekniğe girmeden çizgi çizmeyle bu işler olmuyor. Bu grafiği iyi okuman lazım. Bu grafiği yönetenin aklını iyi okuman lazım. O zaman bu işi getirirsin. Dediğim gibi bakın Bond bugün tek mum attı. Ondan sonrasında birçok tek mum atabilir dediğim coin tek mum attı. Voyager'da dahil buna. Bunların hepsi bir tecrübe. Görüyor musun? Tek mum arkadaşlar. Neden tek mum? Bunu bir Solana'da göremezsin bu mumu. Ama bunu Bond gibi, D E X gibi varlıklarda görebilirsin. Veyahut da Voyager gibi varlıklarda görebilirsin. Fakat Voyager'ın fiyatı bir dolarken veyahut da iki dolarken bu mumu göremezsin. Voyager'ın fiyatı on sentte veyahut da yirmi sentte ise bu mumu görebilirsin. İşte bunları anlayabildiğiniz zaman, bunları tecrübe edindiğiniz zaman o zaman daha iyi yerlere geleceksiniz. Ve benim olayımı yanlış anlamışsınız. Ben burada sizleri bilgilendirme amaçlı videolar çekiyorum. Ben kimseyi yönlendirmiyorum. Bilginiz olsun. Seninleyim, sen beni yönlendir gibi sözlere itimat etmiyorum. Ve ben sizi yönlendirebilecek birisi değilim ki sizi kimsenin yönlendirmesine izin vermeyin arkadaşlar. O zaman işte yanıla yanıla darbe yiye yiye bu sefer darbe atmasını öğreneceksiniz bu piyasada. Siz siz olun, kendi aklınızda iş yapın fakat herkesi dinleyin, herkesin yorumuna bakın ve seçici olun. İnsanları dinlerken kimin çıkarı var, kimin doğru veyahut da yanlış söylediğini bilemiyorsun. Çünkü o konu hakkında bir bilgiye sahip değilsin diyorum. Bu yüzden arkadaşlar bir konu hakkında bir bilgiye sahip olmadığınız zaman kafanız çok rahat bir şekilde manipüle edilebiliyor. Adam diyor ki gel borsama elli dolar da atacağım sana. Sen zannediyorsun adam iyilik melaikesi, fakat o kendi cebini düşünüyor, seni düşünmüyor. O yüzden arkadaşlar size destek olana siz de destek olun. Sizin yanınızda durana siz de yanınızda olun. Köstek olmayın. Ben sizin yanınızda durdum bu süreçte. Elimden geldiğince, ama doğrusuyla ama yanlışıyla ben kendimce doğru olanı yaptığımı düşünüyorum. İçimde hiçbir art niyet olmadan. Bu yüzden arkadaşlar bana destek olursanız ben de size destek olurum. Siz benim arkamda durursanız ben de sizin arkanızda dururum. Elimden geldiğince her koşulda her şartta videolarla birlikte bilgilendirmeler yaparım. Ve bana o coin bu coin sormanıza gerek yok. Benim önümde dört tane monitör var. Ben ne olduğunu ne bittiğini bütün piyasalarda görebiliyorum.
Bir şey olduğu zaman direkt videoya girerim. Şu coin alınır, bu coin alınmaz diye videomu çekerim. O yüzden bu işleri kardeşinize bırakın. Çünkü bu iş benim işim. Hepinizi çok seviyorum. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı, o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.